Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha yeni uyandık. El ele. Öpüşeceğim artık. Öpüşeceğim. Lan çalışsana. Bu ara... <laughs> Bu arada Çınar'larda kaldım.
Evet.
Çınar'ı siz bilmiyorsunuz ki. O benim arkadaşım, kankim. Bu da benim ilk videom.
Üstümüzü göster.
Bu da benim ilk videom.
Üstümüzü göster.
Dur ya.
Aynı.
Aynı işte. Anlayın. Yani. Altımız da aynı. Alt, altımız aynı gibisinden hani.
O zaman bak benim Hot Wheels'ları göster.
Peki.
Öbürleri nerede oğlum?
Aa, dökülüyordu.
Benim suyum.
Bu şişeyi size soka... Ne diyorsun oğlum? Dur lan.
Öyle olmaz. Bak.
Nasıl?
Hot Wheels.
Hot Wheels.
Hepsi benim.
Ya bana da vermiyor.
Bir tanesini Ilgaz'a hediye edebilirim.
Ama bu... Yok, ben koleksiyon yapmıyorum. Ben e, figür.
Benim en sevdiğim Dur onun kapağını kapatayım.
Evet. Hayır, kapama kapama. Kapama kapama. Hop hop hop.
Arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Ha.
Şunun sırtına bir bakın ver. Yarım, hayır ter var.
Bakmayın bakma. Va, dur.
Yarım saattir oturmadan Süper Bear oynuyor, sırtı terledi oturmaktan.
Bir şey diyeyim mi? Sevgili olalım mı?
<laughs>
Ha? Olalım ya. Dur lan, sen bir vantilatörle öpüşeceğim artık.
Adını iste.
Oğlum ya.
Durdurup durma şu video.
Babaanne niye?
Evet. Kalbe kaç.
Oğlum ya, Cheetos zannettim şunları.
Olma var.
O zaman erimiş değil mi?
Evet.
Eee!
Muz var.
Sahte labubu.
Gerçeğe param yetmiyor. Abi. Şurada.
Gerçeğine para yetmiyor.
Bir tane. Bir tane.
Anladın.
Ya dur dur durma şu.
Bir dur. <laughs> İyi vur.
Şöyle ses çıktı inşallah.
Bekle. Dur ne ya. Geziyoruz arkadaşlar evde. Gelin Gül'ün odasına geçelim.
Gül benim.
Ey, çok piç mi?
Bir küçük abdestimi yapıp geliyorum.
Abdest ne? Abdest ne?
Gelme.
Aa! <laughs> Odaya atıldım. Aa! Odasına gitmek istemiyorum.
Bize kalp açın. Siz çıkın ya.
Anne.
Gelmiş şimdi. Odayı toplamalım.
Videosu.
Videosu. Arkadaşlar bu niye böyle olmuyor? Şu dayı oğlu. Lan bana kavga mı edeceksin? Oh sevgilim. <laughs> Ya sevgili ol artık benimle. Büyüğüm senden zaten. <laughs> Hadi Çınar gel artık Çınar, hadi Çınar.
Anne.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Bakın şimdi. Bunu izleyin. Bunu izliyor musun? Bekle. Bunu izliyor musun? Hop. Olmadım. Türk gördü, Türk sinirlendi. Bir daha bana bana. Lan açık değil miydi? Türk gördü, Türk sinirlendi.
Videoyu durdur.
Abi Çınar gelmiyor. Çınar gel artık.
Gelemem.
Niye?
Anne.
Oğlum video açık. Ben çok güzel şakalar yaptım. Ama kayıt açık değilmiş. Doğduğuma pişmanım şu an. Şakam yok. Ah! Ne oldu, vuracağım zannettin değil mi? Bir daha. Öyle.